Herkese merhaba çocuklar. Tasarımcılar sınıfı olarak bugün sizlerle birlikte güneş fırını tasarlayacağız. Güneş fırını için ihtiyacımız olan malzemeler: bir tane karton kutu, asetatlı kağıt, renkli kağıtlar, yapıştırıcı, kesici bir alet, bıçak olabilir, makas ve alüminyum folyo, çöp şiş ve banda ihtiyacımız var. İlk olarak kutumuzun üst kısmını istediğimiz şekil ve desenleri vererek renkli kağıtlarla süslüyoruz. Kutumuzun üst yüzeyini istediğimiz şekilde tasarladıktan sonra kutunun ortasına denk gelecek şekilde iki dikey bir yatay çizgi çekiyoruz ve bu çizgiyi ebeveynlerimizin yardımıyla kesici bir aletle kesiyoruz. Kutumuzu açıyoruz ve iç tarafa asetatlı kağıdımızı şekilde görüldüğü gibi kaplıyoruz. Kutumuzun üstündeki kapağı alüminyum folyo ile ve kutumuzun içini alüminyum folyo ile kaplıyoruz. Daha sonra kutumuzun içine koyu renk bir nesne koyuyoruz. Fırınımızın kapağının açık durabilmesi için de çöp şişemizi şekildeki gibi koyuyoruz. Artık güneş fırınımız hazır. Fırınımızın içine çikolatalarımızı koyup eritebilirsiniz.